Hydnum repandum. Sığır dili mantarı. Evet, çok dilim de dönmedi. <laughs> Evet. Kopuyor. Şöyle. Bakın arkası böyle. Ya. Bak şurada bir tane daha var. Evet. Şurada bir tane daha var. Evet, sığır dili mantarı. Evet, sepettekiler. Topluyoruz. Devam. Rabbim bereket versin. Yarım saatlik tur. Sığır dili mantarı. Bizde geyik mantarı diyorlar. Evet. Çorbalara güzel gidiyor. Makarna üstlerine filan.